Yıl 2019. Kardeşim gelmişsin okuldan. Tamam mı? Yorulmuşsun. Bir duşunu almışsın. Hava soğuk. Aralık 2018 Aralık. Gelmişsin abi evine. Çayım var. Bak. Çayım var. Soba yanıyor veya klima veya işte doğalgaz whatever. Birader ısınıyorsun. Tamam mı? Bir yandan agaların Fortnite'da giriyorsun veya yalnızsın, fark etmiyor. Giriyorsun abi. O donmuş tepelere atlıyorsun abi, tamam mı? Loot'unu yapıyorsun. Kılıç var. Garip bir şekilde evet kılıç var. Donmuş tepelerde kılıç var abi. İnanılmaz güçlü. Bir tane adam alıyor e-spor maçı olurken orada herkesi yok ediyor. Sen de böyle şaşırarak izliyorsun. Sonra bir bakıyorsun oyunun en hızlı kaldırılan eşyası oluyor. Şaşırıyorsun. Bir bakıyorsun kılıç orada artık yok. Neyse diyorsun. Oyununa devam ediyorsun. Tekrar giriyorsun bir maça. İlk chest'i açıyorsun. Bir bakıyorsun yeni shotgun gelmiş. Spas. Altın. Bir koyuyorsun adama headshot 220. Arkada açmışsın Juice WRLD'ünü. Dinliyorsun. Millet hala o sıralarda YouTube'da Fortnite montaj deyip atıyor. Anladın mı? O zamanlar Akaz'ın da vardı montajları. Evet kimse bilmez. 10 izlenen, 20 izlenen, 30 FPS kliplerim vardı. Bunu kimse bilmez bro. Elite Ball Knowledge deniyor buna. Anlatabiliyor muyum? Bakın mesela burada bir klip var. Mesela bunun gibi, anladınız mı? Bunlar yaşandı. Neyse sonra bir gün geliyor. Oyuna bir pickaxe gelmiş. Pickaxe sadece Amerika'da alınıyor. Güzel kardeşim. Üzülüyorsun. Ben Türkiye'deyim. Neden alamıyorum? Neden bende minty pickaxe'im yok diye üzülüyorsun. Herkes alıyor. Ama tabi parasıyla alıyor. Sen diyorsun alamıyorum. Türkiye'ye satılmıyor. Neyse diyorsun. Shop'a gelen o düz yeşil minty pickaxe değil de beyaz ve kırmızılı olan pickaxe alıyorsun. Kendini avutuyorsun. Bende de bu var diyorsun. Belki de oyunun kontrastıyla biraz oynayıp yeşile çeviriyorsun o pickaxe'i. Yapacak bir şey yok. Her zaman elimizdekiyle yetinmemiz lazım bu dünyada. Anladın mı? Daha iyilerine öyle varırız arkadaşlar. İlk başta şükür edeceksin. Kendi elinde ne varsa ondan daha iyi bir şey yapmayla çalışacaksın. Neyse anladın işte. Neyse bugünler böyle geçti. Okula döndün, okuldan geri döndün. Sonra tekrar Fortnite. Bugünler böyle geçti abi. Nostalji de budur işte. 2019'du bu olaylar olurken. Abi şimdi 2025'teyiz ve 2026'ya giriyoruz. Zaman çok hızlı geçiyor bro. O yüzden anda kal. Elindeki de şükret. Anladın mı? Elindekilerle bir şey yapmaya çalış bro. Anladın mı? Motivational shit.
Neyse, herkese iyi seyirler. Bu videodan bu arada çok nasıl desem, çok millete outperform edemedim. Çok milleti yenemedim ama gene de tatlı bir video oldu. Video başlamadan bir like, abone, yorum atarsanız çok sevinirim. Hadi bay bay. Yo, what the fuck? Şu an gördüklerim hoşuma gidiyor. Ne oluyor abi? Ekipli oyna. Bro, I don't have a squad bro. Come on man. Ana şey geri gelmiş lan. Yo. Abi o hisler geri döndü mü peki? O hisler geri döndü mü? 2019'a tekrar mı giriyoruz peki kuzenler? Bu ne abi? Ekipli de başkalarına parlak lama topla. Parlak lama. Bu ne? Balta mı bu? Oynarken nadir bosadan düşebilir. Allah Allah, bak sen şu işe. Ödül ne? Kazması, göz alıcı yıldız kazması. Ama şöyle şöyle vuruyorsa sarmaz. Bana böyle dikey default bir şey lazım. Ben öyle seviyorum. Abi bir hediyemiz gelmiş. Sanırım bu arada yanlış bilmiyorsam her gün bir tane net almak zorundaymışsınız. Beleş hediyeleri stacklenmiyormuş. Yani 3 gün girmedin. 3 hediyeyi de eskisi ilk geldiği gibi o 3 hediyeyi o gün toplama olayı yokmuş. Her gün net girecekmişsiniz aga Fortnite'a. O yüzden girin toplayın. Basıyorum abi. Abi, abi, abi 2019'da mıyım? 2020'de miyim? Şu an hatlar karışıyor. Kış festivali hediyeleri ziyaret et. Aha, aynı giriş. Kış festivali kış temini bu yıl açılmaya beklenen 14 hediye, 14. Her gün bir hediye aç. Diğer 7 hikaye açtıktan sonra buzul çarpıcı mankeni kıyafetini 13 hediye açtıktan sonra da nom nom kıyafetini aç. 18 Aralık kulübenin kapıları 18 Aralık açacak. Ananı sikim kaçırdık o zaman. Ananı sikim açamayacağım mı? Lan arkada Harry Potter var. Gryffindor. Baba ne oluyor burada? Beni aç, beni aç, beni. Müzik açmayacağım. Abi en büyüğünde skin vardır diye tahmin ediyorum. Skin'i açayım. O zaman ben bunu açıyorum. 7 hediye. Tamam peki. Elimizde yok, elimizde yok mevzusuna döndü bu. Tamam, bu elinizde var. Bundan silah şeyi çıkacak kesin. Bak tahmin ettim. Eğer doğru bilirsem like atacaksınız abi. Açıyorum. Aa. Aa, okey. Balta olur, olur, olur. Balta olur, balta olur. Abi onun dışında bu Battle Pass skin'i, şu ikisini kutuda verecekler herhalde. Bir de Gryffindor'lu bir Harry Potter skinimiz var. Bunu da beleşe verirse güzel olur. Televizyon açılmıyor. Buradan XP toplanıyordu diye hatırlıyorum. Aynen. 10 XP ne amına koyayım? Dilenciye versen orospu çocuğu der arkandan. Kapat. Başka bir şey. Aha. Işığı açıp kapatabiliyoruz. Onun dışında bir easter egg. Pizzalar yenmiş. Heh, burada da ayrı hediyelerimiz var. Seçmen şapka var. Aga be. Ya ya. Türkiye'de yok ama bu. Bu kültür Türkiye'de yok abi. Yayıncıları da görüyorum. Bir saniye, bir saniye.
Bir saniye. Yayıncıları da görüyorum, arkaya çam ağacı koyuyorsunuz. Birader, bizim kültürümüzde bu yok amına koyayım. Ne yapıyorsunuz siz ya? Haram haram. Yeni yıl kutlamak haram. Güzel kardeşim. Şunları bir çözün artık. Neyse, başka ağaca ağaca tıklanmıyor. Ben buradan çıkarım aga o zaman. Şuraya bir daha bakayım, bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Bakıyorum şöyle bir. Yok, bir şey yok. Çıktım. Abi o video geldi mi peki gerçekten? O video geldi arkadaşlar. Sonunda sıfır inşa değil, maziye oynayacağız aga. Oy bak, bizim arka plan hemen değişti, farkındayız. Arka plan hemen değişti abi. Şimdi şöyle diyorum ben. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Abi Kim Kardashian'la aktık. Şimdi bu videonun bir teması var. Bu videonun temasına abi şu skinlere de bu arada bir bakın amına koyayım. Yani şu skinler sizde var mı arkadaşlar? Bak. Bak. Bak, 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 dolu. Burada bölüm 1 sezon 7 diyoruz ve hiçbir şey çıkmıyor amına koyayım. O yüzden sezon 7 diyelim. Hiçbir şey çıkmıyor. Pekala, o zaman 7. sezon diyelim. Heh, bak en altta çıktı. Abi bu skin'i hatırlayan var mı bro?
Tipe bak amına çaktımın. So eine
Bu skin'i <laughs> Tipe bak amına koyayım. Ah hell no. Chopped bro. Ah hell no. Adamım chopped biraz. Neyse bunlar var abi. Ya bunlar değil de şununla oynayayım agalar ya. Kuzenler. Bununla oynayayım, bununla oynayayım.
Eine will mich im Internet fertig.
Bununla oynayayım abi. Bu komik bir skin. Onun dışında baltayı yeni aldık. Baltayı denesem mi bilmiyorum. Denemeyeyim ya. Koy abi, full temaya uygun. 7 sezon diyelim. Oy. Oy. Bu da hatırlayan artık 35 yaşındadır. Bunu koy abi. Tabii ki de Glider'da da bir şey alacağız. Abi bunu nasıl yanlış yazabilirim şu an? Oy. Oy. Bak. Şemsiye aldık. Tabii ki de trail'ı da 7. sezona özel alacağız abi. Oy, yılbaşı ışıkları. Kültürümüze uygun değil ama baba oyunun temasına uygun. You know what I'm saying? Ayakkabı giymiyoruz. Ayakkabılarıma da bakın. Flex atayım şöyle. Bir tane kramponumuz var abi. Futbolda çok iyi olduğum için aldım tabii ki.
Stop the cap.
Of, çok iyi bir ayakkabı. Gerçekte olsun isterdim. Bunu da zaten herkese verdiler. Onun için çok ayakkabı toplamadım. Neyse abi. Fortnite mazi, let's go. Bu arada sizi şaşırtıyorum. Bu ilkle giriyorum abi. Neden? İlk sezon 7'de şey yoktu. Oh my god. Niye bu kadar şey oluyorum ben? Bro. Niye bu kadar satır oluyorum? Biri yazsın yorumlara neden olduğumu. Abi o zamanlar sıfır inşa yoktu. Arkadaşlar o günlerde siz doğmamıştınız da. Ben bu oyunun ilk başında vardım. Biz getirdik bunu.
Mal mısınız oğlum?
O yüzden bu ilkle oynayacağım abi. Bu itlerin biraz şey olmuş olabilir. Fucking chopped olabilir. O yüzden kusura bakmayacaksınız. Faremde biliyorsunuz sensör kaybı var. Şimdi baştan hemen bahaneleri dizeyim de. Kötü oynarsam laf etmeyin bro. Anladın mı? Arkadaşlar videonun başı... Ananı sikeyim. La kaçırdık la. Ana! Abi.
Allah kahretsin. Yıllar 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 öncesine gittim arkadaşlar, biliyorsunuz mu? Abi oraya inmedim arkadaşlar, kusura bakmayın tekrardan ya, full özür dileme videosu oldu bu da ya. Fuck. Neyse arkadaşlar, videoya bakıyordum. O ilk partı kaydettim, baktım işte bir sorun var mı, bir şey var mı, biliyorsunuz hala ben amateur'ım bu işlerde arkadaşlar. Ben level 1'im daha. Kusura bakmayın abi. O yüzden videonun ilk kısmına baktığım için Battle Bus ta sona kadar götürmüş bizi. O yüzden ilk yeri kaçırdım. Abi bir dakika, ben buraları oynadım bak. Buralar hakkında bir OG şeyine girmeyeceğim bir keresinde. Abi oyun ses... Ya önceki videodan şunu bir bozayım arkadaşlar. Biliyorsunuz şunu da söylemek istiyorum. Benim videolarımda yakalamak istediğim tek şey şu abi. Bir storyline olsun. Ananı sikim, adam geldi beyler. Bir storyline olsun arkadaşlar. Yani önceki videoda olan bir şey sonraki videoya da bir göz kırpsın istiyorum. Onun dışında ya siktir git, double pump yoksa oynamıyorum amına koyayım. Şaka şaka. Burada bir adamımız var. Yani sezon 7'nin ilk killini alalım moruk. Ha bunu snipe'layayım mı? Ah. Nerede lan bu? Ana. Ah. No. Ah. Ah! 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 Abi ben size dedim ama. Bak ben size demedim mi abi? Ben size dedim. Build benim işim değil kardeşim. Eskiden de bütün o olaylar. Anladın mı? Ama abi daha ilk oyunum bak. Anladın mı? Biliyorum karizma çizildi bak. Son o benim bak. LoL'de vs attığım video var. Aylar öncesi. Belki yıl oldu. O günden beri diyorsunuzdur karizman çizildi abi. Orada da bir hile vardı. Bunu biliyorsunuz. Adam amına koyayım ne yaptı? Script mi açtı? Kartopuyla anlık o saliselik. Bunu kimse yapamaz. O ayrı konu. Onu atın. Şu an yaşadığım şey buna benzer bir şey. Gözünüzü seveyim. Daha ilk oyunum kardeşim. Farenin sensörü çalışmıyor. Anladın mı? En iyiyim bu oyunda. Bunu anlatmaya çalışıyorum size. Abi zamanında bu Scoped AR'ı kim kullanıyordu bir de? Bunun bir cevabını verin bana YouTube'da. Anladın mı? Yorumlara yazın. Bunu kim kullanıyordu abi? Oyunun en gereksiz silahı burstlerden sonra. Üçlü atan AR vardı ya, ondan sonra en gereksiz item. Aha. Aha. Burası niye ana baba günü? Ah fuck. Get the fuck out.
Bana pushlamayın. Ah! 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 Arkadaşlar bakın. Bu şekilde olmaz. Harbi diyorum, bu şekilde olmaz. Bu şekilde olmaz abi. Bak önceki Kim Kardashian videosunda namusu kurtardık. Abi OG hatırına. Bak lock in olmam lazım bro. Anladın mı? Oh my god. Fuck. Abi şu sezonda win almam lazım ama arkadaşlar görüyorsunuz herkes tryhard bro. It's not even playable bro. Come on man. Ah fuck man. Ama görüyorsunuz abi orası neden ana baba günü ya? Orada loot bile yoktu zamanında. Kimse atlamıyordu oraya. Orada bir kocaman böyle bir kılıç vardı. Millet ona atlıyordu zamanında. Şimdi kılıç bile yok. Onu getirmeler lazımdı ama. Bir şey diyeyim mi? Onu eski günlerin hatırına getirmeleri lazımdı abi. Valla. Abi bak seviye gene bir seviye almam lazım bu videoda. 2019 Future Türkiye konseri mi? Ne ara oldu oğlum bu, haberim yok. Neyse. Abi win almamız lazım. Ongar. Hah ver XP ver abi, şu 31'den <laughs> kurtar beni bro. <laughs> Come on man. Tekrar atlıyoruz mu peki arkadaşlar? Namusu kurtarmak için. Ne diyorsunuz? Sanmıyorum ya. Keyifli köy. Abi. Abi burayı hatırlayan var mı ya? Abi. Abi beyaz tak shotgun verme artık bana ya. Bu sezon spazlar vardı hatırlıyorum. 200 vuran shotgun var ya beyler. O vardı. Benim onunla oynamam lazım. On guard. Give me that shit. <laughs> I don't even know my head went. Ananı sikeyim. Uçaklar var doğru. Aha. Arkadaşlar üzülerek söylüyorum. Sanırım bu videoda win alamayacağız gibi. Oh my god. Belki de skindendir. Belki de skindendir. Ne diyorsunuz? Chopped bir skin olduğu için. Ha ne diyorsunuz? Abi gene yanlış yazdım. Am I retarded? Hadi be bununla be. Bu tryhard skiniydi sezon 7'nin. Hadi be. Bununla mı be? Baltayı da değiştirelim. Ha, sezon 7 bu olsun. Aynen bu olsun. Ha bunu aktif de kullandım ya. Bu olmasa mı? 7 sezon. Hadi bu olsun. Aynı o bu skinin baltası bu. Hadi abi. Abi hadi ya, hadi ya. Bu kadar iyi oynuyorken yapamam bunu arkadaşlar. Gerçekten. Yani ben orada adamı pinkleyip oradan yukarıdan bomba sallayacaktım ama P90 denen bir gerçek var abi. P90'la adam tarayınca bir şey yapamıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? İmkanı yok yani orayı yenmenizin. Bahane değil bunlar bu arada. Come on man. Abi bu sefer de puslu pist be. Arkadaşlar bak bir şey diyeceğim. Önceki video gibi olmayacak bu büyük ihtimalle. Çünkü adamları görüyorsunuz tryhard oynuyorlar. Yani hayatları bu oyuna bağlı gibi oynuyor adamlar. Ben nasıl kazanayım burada? Bana söyleyin. Bir de build'le oynuyorum yani.
Daha oyunun orta taraflarına bile gelemedik. Orta taraflarda build fight yaşayacağız, bir şey yaşayacağız yani. Allah kahretsin ya. Bunun belki ama buildsiz hali vardır. Ne yapıyor bu? Abi baksana adam. Oh my god bro. Adam glider spam atıyor arkadaşlar. Ben nasıl yeneyim bu adamları? Bana bir söyleyin. Come on man. Baba bir ineyim, ineydim bir. Baba bir. Ah fuck me. <laughs> Ah fuck. Ah. Abi büyük rezil olduk, bir şey diyeceğim. Şu an dua ediyorum buildsiz modu vardır inşallah. Ah Allah'ım şükürler olsun. Tamam, burada win alıyorum arkadaşlar. Burada win alıyorum. Rahat olun. Rahat olun, burada win alıyorum. Rahat olun. Arkadaşlar size bir soru. 2026'dan ne bekliyorsunuz? Hadi bakalım, dünyanın en... What the fuck? Oğlum ben normal oyun mu girdim cidden? Ah hell. Abi of, ben salağım ya. Abi ben... Of, bana mazinin sıfır inşası lazım. Artık oyunda o kadar çok mod arttı ki epik eseri. Tam bak, mazinin sıfır inşası. Heh. Oh my god, yani artık more Fortnite mazi sıfır inşa dı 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 bı dı dı gı dı dı ya gireceğiz yani en son. Bu nedir abi? Mağazaya bir bakalım bu sırada. Ana. <laughs> Karlı Miku gelmiş, okey. Aa, okey. Bunlar bedava olmayacak o zaman. Harry Potter'lı skinler gelmiş. Tanesi 1500, okey. Ve eski Christmas skinleri dönmüşmüş. Çok bir şey yok. Altta da büyük ihtimalle kimle kartı duruyordur hala. Arkadaşlar bu arada bu sizde de böyle mi bu yükleme ekranı? Bu ekstra kalitesiz çıkıyor bende. Sadece bu çıkıyor bu arada. Sizde de öyle mi amına koyayım? Ben şimdi sıfır inşaya girdim ya. Win'i secure'ladık arkadaşlar. Rahat olun. Evet. Bu el bak harbiden modumuz okey. Doğru moda girdik. Lock in oluyoruz ve alıyoruz abi. Bu kadar basit. Modumuz sıfır inşa. Ben bu oyunun en iyisiyim. Tamam mı? Gayet güzel bir şekilde göstereceğim size. Rahat olun. Var gene var da. Dur. Sıkıntı yok. Aha. Kanka ben seni öldüreceğim ya. Lakin olduk. Lakin olduk abi. Hadi. Hadi abi. Win'i secure'layayım 2019 aşkına yani. Shield ver, adam geliyor.
Oh my god. Nasty. Daha çok adam vardı diye hatırlıyorum ama şurada mılar? Aha piçe bak lan. Aha. Hediyenin içinde mi? Ha, kırıyor bir şeyler ha. Okey. <clears throat> Grappler ver, bitireyim adamı. Grappler ver. <clears throat> Streamer loot'umuz yok arkadaşlar, böyle yapacak bir şey yok. Wow. Bu arkadaş pussy oynuyor birazcık. Gel. Gel. Babacığım biz bu oyuna dün mü başladık güzel kardeşim? Hatta bunu harcamayalım bir dakika. Şimdi headshot snipe yeseydim üzülürdüm. Not gonna lie to you. Bulursun. Rift'imiz var abi. Tamam, burayı clearladık. Oyunu alacağımızın garantisini şurada verdim size. Rahat olun. Videoyu kurtarıyorum abi. Abi buraya kadar izlediyseniz de bir like'ı koyun abi. Yorum koyun. Bunu zaten her videoda diyorum. İnatla koymuyorsunuz amına koyayım. Yani I don't know bro. I don't know. Önceki videoda şu ana kadar 500 kişi izlemiş. Çok sağ olun. Teşekkürler ama abi her izleyen de bir like'ı şöyle koysa okeyiz ya. Like koyun arkadaşlar. Like önemli. Yorum da atın. I'm the best YouTuber in the world. Öyle söyleyeyim. Burada adam yok. Tabii ki de adamlara pushlayacağız. Biliyorsunuz annem bir pussy yetiştirmedi. That's why. Bu ne abi? Bot mu bu? RP mi yapıyorsun? Wow. Rahatla rahatla rahatla. Amanin. Amanin. Oha, iyi vurdum lan. Tamam. Allah. Yavaş. Uçak gelmezse buraya iyiyiz baya. Ananın. Da. Orospu çocuğu ayak parmaklarıma vuruyor. Ayakçı çıktı. Ha bak, biz seninle fightlayacağız. Third party atacak adam. Siz bir fightlayın, ben third party atacağım. Hadi. Hadi. Ha bak, adam third party atacak.
Ne oldu lan? Ne oldu? Oğlum bir sağa vururum bir sola vururum bak. Buraya kadar izleyen adam büyük ihtimalle düşündü. Bu adam bot mu? AQADZ bot mu? Burası kanıtlamıştır abi. O kadar söylüyorum. Burası kanıtlamıştır abi. Bir sağ bir sol moruk. Bir sağ bir sol. Aha. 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 O zaman şöyle yapıyoruz. Bak. Aynen. Bu taktiği de herkes bilmez. Hem rift'i harcadım hem Deagle'ımı geri aldım. İzleyin şimdi. Abi ben sözümü tutan biriyim bro. Come on man. Alttaki şeyi kırdık amına. Neyse. Abi hadi bir sağ bir solu vururum. Third party bile atamazsın AQADZ babaya. Come on man. Hadi. Come on man. Altta bir riftimiz daha var abi. Safe'iz. Gayet güzeliz. Tatlıyız. Hoşuz. Görüyorum bu arada bazı arkadaşlar üye olmuş, Akazlor'u izliyorlar. Onlara ek teşekkürler. Bazıları hatta tekrar yenilemiş üyeliği. Çok teşekkür ediyorum. O Akazlor'a da maalesef hani sürekli oraya content atmayacağım. Öyle bir planım yok ama her milestone'da yenisi gelecek şekilde tasarladığım bir seri o. Günün sonunda bu oynadığım şu zamanlardaki videoların da oynatma listesini yapacağım bu arada ayrı bir şekilde. Her şey abi düzenli, anladın mı? Bir kere basacaksın abi oynatma listesine, hepsi açılacak. Mis. Mis. Düzenli baba, bu hayatta bak düzenli olmak lazım. Düzenli olacaksın abi. Düzenli olamazsan abi bozuk olur. Ha, işi sevmem ben. Nerede üstte? Düzenli olmak iyidir. Bana grappler ver. Abi içim temiz, içim temiz. İçim temiz bro. Come on man. Sandıktan çıkmasını istediğim şeyi söylüyorum, çıkıyor abi. Daha ne olmasını istiyorsunuz bro? Hadi man. Hadi abi. Hadi abi ya. Hadi abi. Hadi. Aman sikeyim, ölmeyek fall damage'a da. Hadi. 16 kişi kaldı kuzenler. Zaten kazanacağımı biliyorsunuz. Like'ı koyun abi, yoruma atın. Yalnız skin değişikliği ne kadar etkiliyor oyunu fark ettiniz mi? Chopped bir skinden thick bir skin'e geçince abi aimbot geliyor. Bu da kanıtı bak. Burada adam olması lazım. Aha. Ahanda ahanda. Şimdi bir dakika. Atışımı kaçırırsam adam alır. Abi ben vurdum ya. Abi adamda gold spaz var ya. <laughs> Abi geri bir de. Fuck. Allah kahretsin. Başka hiçbir şey demiyor. Allah kahretsin abi. Arkadaşlar üzülerek ilk videodaki halime dönüyoruz abi. Ne yapayım? Herkes tryhard abi. Herkes tryhard. Ne yapayım? Ne yapabilirim? Üzgünüm kuzenler. Sevdiyseniz tekrar girerim. Win almaya çalışırım ama bunu böyle kapamak zorundayım. Abi negatife bakmıyoruz. Ne yaptık? Yeni sezon denedik abi. Nostalji yaptık. Eski kliplerimi ben koyduysam koydum. Onlara bir geri dönüş yaptık. Güzelce bir yani nostalji yaptık. Win alamadık. Sağlık olsun. Ne yapayım abi? Ank oldum dedim size artık. Ankım bro. Üzgünüm.
Üzgünüm. Tekrar söylüyorum. Abi like atın. Her izlem bir kez bassın o tuşa. Anladın mı? Bir kez bassın. Abone olun abi. Abone olun. Bildirimleri dediğim gibi açmayın. Abone ol tuşuna basın abi. O tuşa bas geç. Yorum yap abi. Fikrini söyle. Bu kadar isteklerim. Tekrar üzgünüm abi. Win alamadık. I don't know bro. Neyse. Yeni yılınızı şimdiden kutluyorum arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere bro.